Baş.
Sınıfın susmasını beklemek senin hakkın değil.
Hocam söylüyorum.
Of.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Aldığın kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari. Bendeki bu sihri keşke görebilsem. İnan oynatırdın aklımı yerinden. Aradığın aşksa en özelinden. Baş.
Sınıfın susmasını beklemek senin hakkın değil.
Hocam söylüyorum.
Of.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Aldığın kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari. Bendeki bu sihri keşke görebilsem. İnan oynatırdın aklımı yerinden. Aradığın aşksa en özelinden.